Arkadaşlar bugün oyun kanalındasınız ve oyun videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar.
Ece var ya, yemeğin var ya bak.
Evet, başlayalım.
Anlatılmaz yaşanır yani.
Şimdi melek dökeceğim ve seçeceğiz.
Hı. Nereye?
Bir. Ay.
Ece. Pirinci götür bir tane yağ getirsene ne olur.
Üç.
Ama Ece baksana buna.
Şimdi bir, iki, üç seç.
Anne bekle bir dur bir dur.
Bu yağ çok güzelmiş kız. Bundan sonra bu yağ
Bu etekleri kaptım. Hmm, ne bunu istemem.
Kırlangıç Revi E-Yağ.
Ve bunu şey minişini giyindirebilirsin.
Böyle.
Al o yağdan getirdim. Hadi hadi yiyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
O askı, askılıklar ona olmuyor ki.
Çok güzel bu yağ. Ben çok beğendim. Çöpümüzü de atar şimdi.
Tam eve şey diğer çıkar.
Hiç mi?
Bakayım yemeğine.
Ya.
Bir. Dengede durur en, en azından. Değil mi, değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar? Siz söyleyin ona buna. Siz söyleyin ona.
Tadını tadı önemli.
Tadı da önemli bebeğim. Şuradan suyunu alıp yesin.
Çok güzel ol- olmuş ya. Bundan sonra tam
Evet.
Sen öyle yap.
Ama annem de yemeğini öve öve
Ee, bundan sonra böyle yapmayı
Yapıyor.
bitiremedi. Övmekten. He.
Kepçe ver sırtımı.
Sanki bu A S M R oldu. <laughs>
Şey Nisa'ların odası açık.
Ne yiyoruz?
Ne geleceğini bilmiyorum.
Gelecektim, ders çalışamadım bu kadar çalışmadım.
Şey makineyi de asar.
Şunun güzelliğine bakar mısın?
As kız vallahi.
Vallahi senin her makine az oluyor ama böyle asacak yer kalmıyor astığında ama hep
Evet arkadaşlar, ben evimi kurdum.
Yemin ederim bak, yemin ederim. Bu sefer az. Neden? Neden?
Bu arada bunları göremiyorsunuz şimdi dizdiklerimde de. Arkadakiler bitecek.
asarım, onu da asarım. Suyunu da her şeyi yaparım.
Ben sıcak tarafından açacaktım zaten.
Evet, devam edelim mi?
Hayır, bitmedi. Görmüyor musun?
Zaten her yer siyah ve bunun beyaz olması mükemmel bir uyum ve buraya zaten boştu burası bayağı. Buraya koyabilirim. Şunu kaldır oradan tamamen artık. Buraya koyalım ama o varken olmuyor.
Evet.
Mantıklı. Pilavı da ıslat şey yapmaya koymuşsun.
Yaptım.
Çok yok valla. Pirinç pahalı tamam da o kadar da abartma.
Salağa bak.
Ben, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim.
Ben ama asam şu an
Ben, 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 ben. Ya.
Yemeyeceğiz. Yemeyeceğim.
Mis gibi.
Ye. Oha, yiyor bir de.
Yakıştı daha yemiyorum. Başlayalım mı?
Başlayalım. Ben kurdum evimi.
Küçük miniş. Bir, iki, üç. Hayır, hızlı değil. Bir dakika. Üç deyince. Bir, iki, üç. Kapıma! Ya kuş geldi. Kuşu ortaya atıyorum. Kim alırsa kazanır.
Hayır. Hayır, ben almayacağım.
Sen al.
Hayır.
Sen.
Hayır.
Sen.
Ben hayır diyorum.
Bağım neydi günahım?
Hayır.
Oyuncak ki bunlar bu arada.
Hayır.
Oyuncak senin.
Bu oyuncak seni.
Senin.
Ya seni.
Öf ya, tamam bunun. <laughs>
Yes.
Ay. Oyuncaklarınızı şimdi dizelim. Hızlı çekim.
Üç, iki,
iki, bir. Ready, go.
go!
Takas edebilir miyim? Takas.
Ne?
Maymunla bunu takas edebilir miyim?
Ha.
Çok tatlı ama baksana. <gasps> Ana, ben bunu tamam etmem.
Yürüyebiliyor mu?
Ben bunu takas etmem ki. Ben bunu takas etmem ki. Etmem ki. Etmem ki. Ya. Daha takas yok.
üç, iki, bir. Hızlı çekme aldım. üç, iki, bir.
Kaplumbağayla bir şey takas etmek istiyormuşum. Balığı, balığı. Balık, balık. Teşekkür ederim.
üç, iki, bir. Hızlı çek.
Daha yemin ederim takas yok.
Ayşe şaka yaptım ya. Hızlı çekme aldım.
Yalnız kaplumbağa ile fare ayakta durmuyordu benimkinin. Vallahi sende nasıl durdu onu hiç bilemem.
Hızlı yavaş çekme aldım. Yavaş çekme aldım. Oy çarptım.
Ben oyuncakları bunun içine koymak istiyorum. Kendimin almıştım bunu zaten.
Ay anayım.
Şimdi Polly Pocket kutusunu bir, iki, üç, go! İkizler.
Güldür güldür.
Dört tane.
Bunu istemiyorum.
Hayır, almak zorundasın.
Ya.
Ya bu ne? <laughs> Saça bak ya, saça.
Ben de bunu alacağım o zaman. Bunları da buraya koyacağım.
Kocasına fazla bile.
Hadi git.
Ready, go!
Bunlar da şey manken. Manken. Benim dükkanımda manken. Manken, manken, manken.
Monkey.
Şimdi kapatıyorum.